Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Ben de çok iyiyim. İyi projelerden whitelist çekilişleri yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videoların birinde The Orcs isimli Solana ağındaki projeden whitelist yapmıştık. Whitelist dağıttık toplam 15 kişiye, işte şu proje. Toplamda arkadaşlar 800'e yakın kişi katıldı ve bunların arasından 15 kişiyi seçtik. Şimdi diyeceksiniz ya bu proje ne oldu Tarık? Ben de dahil olmak üzere kazanan arkadaşlar mintledi arkadaşlar 2 Solana'dan, şu anda floor price'ı 5.90, yani neredeyse 6 Solana. Hani bir whitelist alan 3 tane mintleme hakkına sahip oldu zaten. Yani toplamda 10 Solana falan kar oldu. Bu da 1000 dolar. Hani Türk lirasına vurursanız 15.000 TL civarı. Yani dediğim o ki iyi projelerden whitelist veriyoruz arkadaşlar. Hani bunlar yatırım tavsiyesi değildir tabi. Mesela burada da Six Rescue'nun giveaway'i devam ediyor. Buna da katılmadıysanız katılın. Ve ayrıca arkadaşlar dediğim gibi bunun çekilişi iki yerde olacak. Birincisi Twitter'da, ikincisi de bizim kendi Discord grubumuzda. Discord grubuna da girmeyi unutmayın. Zaten burada linki var. Aşağı açıklamalara da koyacağım. Hatta Discord'u açayım şuradan size göstereyim. Burada NFT konusunda arkadaşlar birbirlerine yardımcı oluyor. Zaten içeride bayağı kişi var. 700 kişi var. Hani buraya hepinizi bekliyorum. Zaten çekilişin biri de daha başlamadı. Burada olacak. Ve arkadaşlar bu Discord sunucusuna girdiğinizde şu Verify bölümü var ya, buradaki yeşil butona basacaksınız. Bu yeşil butona bastığınız zaman bu bütün serverlar görünür. Yani eğer aşağıdaki linke direkt girerseniz, şöyle şu yeşil butona basmazsanız bu serverlar görünmez. Dediğim gibi buna basmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bu videoda sizlerle iki proje paylaşacağım ve bunların birinden gene size whitelist dağıtacağım. Bu çekiliş nerede olacak? Bir Twitter'da olacak. İkinci aşaması nerede olacak? Discord'da olacak. Onun için katılmayı unutmayın. Şimdi ilk projemiz KuCoin sponsorluğunda bir proje. KuCoin'i biliyorsunuz arkadaşlar, en büyük borsalardan birisi. Hani buraya kucoin.com'a geldiğinizde en sağda NFT bölümü var bakın. Bunu zaten yeni yaptılar. Gaming IGO diyor. Hani burada bazı NFT ve Metaverse tabanlı özellikle oyna kazan oyunlarının IGO'ları oluyor. Burada şimdi hazırda süren Crypto Elite Battlegrounds isimli, hani PUBG vardır ya, PUBG'ye isimli bir oyunun IGO'su sürüyor. Şimdi kısaca bundan bahsedeceğim. Bu oyun şöyle bir oyun arkadaşlar. Hani bedava da oynayabiliyorsunuz. Ancak NFT'ye sahip olduğunuzda belli tokenleri kazanarak bir gelir elde edebiliyorsunuz. Yani play to earn bir tarz. Şimdi buralara geçmeden önce arkadaşlar şuraya geçeyim istiyorsanız. Neredeydi bunun web sitesine? Web sitesi cebg.games isimli bir site. Bu siteye girin zaten. Manga, anime tarzı NFT'leri var. Zaten bu tarz bir oyun. Bunu şurada ana sayfasına girdiğimde ana sayfasında yazıyor zaten. Anime, MOBA, Beauty, Mecha Game yazmışlar. Yani ben kısaca anlatmak gerekirse hani bir PUBG'yi düşünün. O kadar 3 boyutlu değil, birazcık 2 boyutlu. Ancak Battle Royale oyunu, yani sizi bir yere koyuyorlar. Son galip çıkan kazanıyor. Bu kazanan kişi de ne kazanıyor arkadaşlar? CEG, yani bunların kendi tokenini kazanıyor. Peki bu tokeni kazanmak için ne yapmak lazım? Bir, oyun oynamak lazım. İki, NFT'ye sahip olmak lazım. Ha işte bu IGO da burada devreye giriyor arkadaşlar. Biraz önce size göstermiştim. Bu IGO'lar da burada devreye giriyor. Buradan bir UID başına, UID dediğiniz sizin hesap. Bir hesabınız başına toplamda burada 10 tane alabiliyorsunuz. Ama bu whitelist round'u geçti. Birinci round'u geçti. Şu an biz ikinci rounddayız arkadaşlar. Toplamda bir hesap 6 tane alabiliyor ve bunları %40 indirimle alıyor.
Ve bunları aldığınızda Random Genesis Hero NFT diyor. Yani bir tane Genesis NFT'ye sahip oluyorsunuz. Ve buna artı olarak da %30 şansla bir weapon, yani bir silah sahibi oluyorsunuz. Dediğimiz gibi bu NFT ne işe yarıyor? Burada da diyor zaten, bu NFT'ye sahip olunca arkadaşlar kazandığınız tokenleri hesabınıza aktarabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar ayrıca burada demişler bu Genesis Hero NFT'ye sahip olanlar ilerideki projelerden whitelist almaya hak kazanıyor. Token airdropları oluyor. Size bahsetmiştim ya, bunlar airdrop olarak direkt cüzdanınıza gönderiliyor. Burada bu oyun piyasaya çıktıktan sonra Early Access diyor. Yani erkenden girip deneyimleyebiliyorsunuz. Daha sonra Limited Edition skin var. Zaten biliyorsunuz hani PUBG'de oluyor mesela bazı oyunlarda. Hani bir skin atıyorsunuz üstünüze, şekliniz değişiyor vesaire. Şimdi bunu almak için de buradan buy butonuna basıyoruz. Buradan 120 USDT diyor ama bu ended diyor. Yani bakın ben çekene kadar bitmiş bile. Onun için biraz daha aşağı iniyoruz. Round 3, yani %25 indirimle alabiliyorsunuz. Buraya buy butonuna bastığınızda da hemen price'ı 150 USDT, yani 120'ymiş. Bakın 150'ye çıkmış, fiyatı gitgide artıyor. Bunun satışı da bir gün 20 saat sonra başlıyor arkadaşlar. Bunun web sitesini de aşağı bırakacağım. İlgilenen arkadaşlar buradan bilgi sahibi olabilirler. Bakın coming soon to the Google Play, Apple Store diyor. Yani yakında telefonunuza bunları indirebileceksiniz. Oyun diyor eğlenceli diyor, bedava diyor ve team up yapabiliyorsunuz. Aynı PUBG'deki gibi bir partneriniz olabiliyor. Hani insanlarla savaşıp işte birinci olmaya, galip olmaya çabalayabiliyorsunuz. Earn dediği de tokenler kazanıyorsunuz eğer birinci olursanız. Hani bunları tabii çekmek için NFT'ye sahip olmanız gerekiyor. Ve oyunun nasıl göründüğünü de merak ediyorsanız telefonunuzda işte burada bir videosu var. Dediğim gibi bu web sitesine girin zaten, inceleyin ilgilenen arkadaşlar. Oyunda dediğim gibi aynı PUBG gibi sizi bir adaya koyuyorlar ancak bir farkı var, bu 2D zaten biliyorsunuz bu Play to Earn oyunlarının çoğu zaten 2D oluyor. Ve şimdi size bahsedeceğim ikinci proje ise bayağı bir hype'lı, yani bu yeni proje ama ben hype'lı olacağına inanıyorum. Culture Clubs NFT Snobiety tarafından üretilmiş. Hani bu @SnobietyClub diye Twitter adresinden bakabilirsiniz. Şu anda neredeyse 30 bin takipçisi var ve benim takip ettiğim yüksek takipçili influencerların neredeyse hepsi bunu takip ediyor. Ve açıkçası benim çizimleri falan çok hoşuma gitti. Buradan bakın arkadaşlar, hem 3 boyutlu yapmış adamlar böyle küçük ayıcıklar, hem de assetleri falan bayağı bir gerçekçi. Yani bayağı bir üstünde uğraşılmış. Yani diyeceksiniz ya Tarık bunda geçenkiler kadar hype yok vesaire. Ancak buna da ileride hype geleceğini düşünüyorum. Zaten mintine daha zaman var. Ve arkadaşlar burada pinlenmiş tweet'i var. Burada da bahsettiği gibi bunların takımında çalışanlar daha önce Nike'da, işte Spotify'da, Adidas'ta, Sephora'da, Louis Vuitton'da, American Express'te vesaire büyük firmalarda çalışmışlar. Yani takım bayağı bir sağlam gibi görülüyor. Bir şeyler yapmaya uğraşıyorlar. Şimdi istiyorsanız buraya tıklayalım, web sitesine gidelim. Web sitesine girdiğimde snobiety.com bringing NFTs to the physical world diyor. Yani NFT'leri biz fiziksel dünyaya getiriyoruz diyor. Hani bunun demesinin sebebi de bu da Web 3 tabanlı bir proje.
Ve burada benefit bölümü var. Less Metaverse promises more real life perks. Yani Metaverse sözlerinden ziyade diyor, gerçek hayatta bir şeyler sunacağız size diyor. Burada Web 2 ile Web 3'ü diyor kombine ediyoruz vesaire. Buradan zaten anlamıyorsunuz arkadaşlar. Sağ tıklayıp Translate to Türkçe deyip buradan detaylarınıza kendiniz bakabilirsiniz. Ve burada dediğine göre Dropping May 2022, yani 2022'nin Mayıs ayında, yani gelecek ay mint edilecek. Dediğim gibi arkadaşlar daha zaman var. Onun için daha fazla hype çekeceğini düşünüyorum. Ve biraz daha aşağı indi burada takımı var. Övündükleri takımı. Takımların da hepsi açık arkadaşlar. Twitter'larına teker teker girebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Zaten bazı projeler bunları gizli yapıyor. Onlar benim de hoşuma gitmiyor açıkçası. Ve bunların takımlarının bana gönderdikleri bir slide var arkadaşlar. Geçen yaptıkları AMA'dan alınan kesitler. İstiyorsanız hızlı hızlı onlara da bakalım. Bakın burada Vision and Roadmap var. Yani bizim vizyonumuz ve roadmap'imiz diyor. Bu NFT projesi toplamda 6666 tane NFT'den oluşuyor ve Ethereum blockchain'inde. Ve bunlara sahip olanlar arkadaşlar Private Members App, yani bunların bir telefonda aplikasyonu olacak. Hani bu aplikasyona erişim sağlayabileceksiniz. Bu Co-Creation Labs diyor. Bu da galiba bir platform olacak. Hani orada gidişatına yön verebileceksiniz. Ve daha sonra Icon Network diyor ve daha fazla Web 3 benefitleri diyor. Web 3 faydaları sağlayacaklarmış. Yani arkadaşlar böyle özellikle detaylı projelerde hani ben böyle çok fazla değinmiyorum ama dediğim gibi merak ediyorsanız web sitesinden bunların hepsine erişebilirsiniz. Gene burada da takımından bahsettik zaten. NFT'lerin çizimleri benim gayet hoşuma gitti. Özellikle şu hani yeşil dolarlar vesaire var. Bakalım iş yapacak gibi duruyor. Şimdi arkadaşlar size bu Culture Club NFT Snobiety projesinden tam 10 tane whitelist vereceğiz. Bunları nasıl vereceğiz arkadaşlar? Birinci çekiliş Twitter'da olacak. Beni @tarikbln adresinden Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Hatta arkadaşlar şurada bir zil butonu olacak. Zile de basarsanız, çünkü mesela geçenki org çekilişinde işte bazı arkadaşların haberi bile olmadı. Çünkü çok çabuk gelişiyor bazı şeyler. Hani ben hemen bekliyorum Discord'larını göndersinler, wallet'larını göndersinler. Takım da benden bekliyor. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Onun için buradan zili açarsanız hemen telefonunuza bildirim gelir. Ve arkadaşlar ikinci çekiliş ise NFT Warriors Discord sunucumuzda olacak. Dediğim gibi sunucuya da katılmayı unutmayın. Hani buradan Verify bölümüne gelirsiniz. Şuraya basarsınız, zaten alttaki bütün hepsini görürsünüz. Sonra burada Giveaways bölümü var. Bakın arkadaşlar Six Ratio'nun ikinci çekilişi şu anda sürüyor zaten. Katılmadıysanız ona da katılın arkadaşlar. Yarın da onu sonlandıracağız. Ayrıca bu Culture Clubs'ın da bir çekilişi de burada olacak. Ve arkadaşlar her videoda dediğim gibi bir daha söyleyeyim. Bu videoda ve bu kanalda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımlarınızı kendi hür iradenizle ya da bir danışman vasıtasıyla yapabilirsiniz. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp aşağı yorum bırakmayı unutmayın. Ve kanala da abone değilseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.